A T V ekranının duygusal ve sıcak hikayesi Ateş Kuşları'nın değerli oyuncularıyla ekip uyumunu konuştuğumuz röportajlarımızla karşınızdayız. Ateş Kuşları'nın en güzel taraflarından biri oyuncular arasında güzel bir sinerjinin yakalanmış olması.
Bir araya geldiğimiz ilk günden beri şey olduk böyle. Gerçekten aile gibi olduk yani hani hatta e, yönetmenimiz de yani yapımcımız da böyle hani gördüğü zaman gerçekten o samimiyeti aramızda hissettik. Hepsi müthiş insanlar. Ben çok mutluyum onlarla olduğum için. Yani Ateş Kuşları e, başkalarıyla olmazmış gibi hissediyorum yani. Hani gerçekten o sıcaklık, o samimiyet hepimizin arasında var.
Ne oldu? Ayşe eve geri dönüyor.
Allah! <laughs> Kimin abisi be? Kimin abisi?
Tamam tamam cıvıma binin hadi.
Kız dur! Ahtım vardı borcum! Ulan İstanbul! Fakirin damsız değil, zenginin umrunda değil. Çatladı patlı ulan!
Uyum ve çalışma disiplinini yakalayan ekip hem duygu yüklü hem de en zor sahnelerin üstesinden birlikte geliyorlar.
Gerçekten tanıştığımız günden beri kardeş gibi, arkadaş gibi ilk günden beri e, o şekilde çalışıyoruz. Bence seyirci bunu fark edecek, öyle hissediyorum.
Biz burada toplandığımız zaman da konuştuğumuzda herkesin gözünde o ışığı görüyoruz. İşe olan sevgimiz, işe olan aşkımız. Ee, oyuncuların hepsi çok istekli. Zaten çok istekli olan insanların bir arada toplandığı zaman o işten e, kötü bir şey çıkma ihtimali yok. O setin keyifsiz olma ihtimali de yok. Çünkü hepimiz bu işin çok iyi olmasını istiyoruz. İçinde olmaktan keyif alıyoruz. O yüzden hepimiz çok iyi anlaşıyoruz. Birbirimize çok destek oluyoruz. Şu ana kadar gayet keyifli gittik. Ben inanıyorum ki e, böyle de devam edeceğiz.
Atla Mercan! Atla!
Ali çık buradan!
Ya atlarsın ya ikimiz de yanarız. Seni almadan çıkmam! Mercan!
Ateş Kuşları kadrosundaki oyunculara pek çok duyguyu aynı anda yaşatan bir deneyim.
Birdenbire çok yakın olduk tabii, oynadığımız rollerin de etkisiyle hep birlikte eğleniyoruz, gülüyoruz ve çalışıyoruz.
Yani aslında keyifli geçiyor, güzel geçiyor. Hem duygulanıyoruz, bazen neşeleniyoruz. Eğlenceli gidiyor şu anda her şey.
Birincisi, Ali zaten yanmış.
Kimliksiz ne koca olunur ne de baba dedi. Herkes bizi kardeş biliyor dedi. Senin sevdandan geçti.
Sokağa dönmem. Sokağa dönmem.
Hayır.
Sokağa dönmem. Sokağa dönmem.
Hayır, sokağa dönme.
Sokak benim değil.
Sokağa dönme.
Sabit tamam.
Sokak çatalı. Sokak benim.
Sakin ol.
Sabit tamam.
Sokak çatalı.
Tamam sallanma.
Sokak çatalı.
Evet, Sabit tamam.
Sokağa dönmem.
Tamam tamam.
Tamam. Bize bak bak buradayız Sabit. Bak bak buradayız. Tamam sakin.
Yok sokağa tamam sakin.
Nefes.
Ateş Kuşları'nın öne çıkan özelliklerinden biri de her yaştan başarılı ve yetenekli oyuncuyu bir araya getirmesi.
Çok keyifli geçiyor. Hem e, bizim küçük çocuklarımızla çalışmak, hem bütün genç kadroyla çalışmak çok keyifli. Setimiz de gayet güzel gidiyor. E, her anlamda da uyum içinde bir set diyebiliriz.
Gençlerle çalışmak benim için çok güzel çünkü onlarla besleniyorum. İnanılmaz enerjileri var, çok yüksek, çok güzeller. Hepsi birbirinden güzel zaten. Onlara bakınca kendimi çok iyi hissediyorum.
Siz de görmüşsünüzdür burada çok keyifli bir ekip. Hani küçük e, çocukları oynayan küçük kardeşlerimizden buradaki bütün arkadaşlarımıza kadar e, yönetmen, set ekibi, reji, işte kostüm, ışık, set falan, yapım ekibi falan herkes çok güzel, çok keyifli bir ekip yani. Hani bu kadar kalabalık olduğu zaman biraz böyle e, sıkıntılı olur, gergin olur, her şey böyle organize olamaz çok fazla falan ama burada öyle keyifli, güzel gidiyor. İnşallah böyle de devam eder.
Ee beyim söyle bakalım. Senin yeğeni hangi hendeğe atalım biz?
O gece olanları bütün köksüz tayfa gördü. Sadece yeğenimi değil, hepsini içine alacak bir hendek bul.
Uyumlu bir ekip çalışmasının ekrana yansıması kendini her zaman farklılığı ve samimiyetiyle hissettirir. Tıpkı Ateş Kuşları'nda olduğu gibi.
Keyifli, çok böyle sarıp sarmalayan bir aile havası, birbirini kollayan sıcak bir ortam.
Çok güzel geçiyor, çok rahat çalışıyoruz. Ee, harika bir ekip oldu zaten. Birbiriyle çok uyumlu. Yani herkes hikayesinden ve e, karakterinden de anladığım kadarıyla benim kadar mutlu ve herkes çok keyif alarak çalışıyor.
Hayır, karısının katilini bulamadı, çocuğunu kaçıranı bulamadı. Yıllardır ceremesini biz çekiyoruz. Nefes alsak içtima veriyoruz ayol. Değil mi Menderes?
Komiser efendi izne çıkacakmış. Vazgeçmeyen benim ben. Kızımın sağ olduğuna, onu bulacağıma inanan benim. Onu gömen de vazgeçen de sensin.
Eyvallah Nizam amca.
Ateş Kuşları oyuncularına keyifli röportajları için teşekkür ediyor. Cuma akşamki yeni bölümde görüşmek üzere diyoruz.